Selam dostlar. Çakıroğlu İkinci El'e hoş geldiniz. Ali Şeker ben. İkinci el otomobil uzmanınız. Bugün sizlere Kodiaq tanıtacağım. Bu aracımız 2020 model, 13.000 kilometrede 1.5 benzinli otomatik. Bu aracımız 2 yıl garantili olup 2 yıl süre içerisinde şanzıman, motor, elektronik bütün aksamlarda bayimiz ve distribütörümüz bu araçlara garanti veriyor. Aksi takdirde en ufak bir problemde en yakın Skoda bayisine geçip aracınıza iş emri açtırıp bütün sorunlarınızı giderebilirsiniz. Bu aracımızda ilave ekipman olarak jantlar, yarı deri döşeme, ekstra olarak da sunroofumuz mevcut. Premium paketlerde jantlar, yarı deri döşeme ve sunroof gelmiyor. Bunların hepsi ilave ekipman olarak geliyor. Bu aracımız da özel sipariş bir arabadır. Bu aracımızın fiyatı 453.900 TL'dir. 50.000 veyahut da 100.000 TL sıfır faiz kampanyasıyla bu araca sahip olabilirsiniz.